Arkadaşı annesi istememiş. Bakın bunlar ırkçılığa maruz kalmış. Şimdi annesinin yanına bırakmak istiyorum. Gel al bakalım kızını. Al kızını. Kızım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Al. Git anneye. Hadi. Sen mi evden kaçtın kız? Bu evden kaçmış. Git anneye. Hadi kardeşlerin yanına git. Bak şuna bak. Yahu nereye gidiyorsun? <laughs> Bak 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 bak. Nasıl evden kaçıyor bak. O durmuyor o.
Korkudan durmuyor.
Gel buraya. Geç annene, onlar senin annen, kardeşlerin. Hadi git. Git yanlarına git. Allah Allah.
Gideyim, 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 gideyim oğlum.
Kızım sen niye gidiyorsun geri ya? Hadi gel, tamam gel. Gel.
Baba benim olsun mu?
Gel. Olsun da ama onun yeri annesinin yanı ya. Bak bak bak. Bak, bak bir de uçmaya çalışıyor bak. Gel. Al kızım, al yavrunu. Al, doğurup doğurup sokağa atması değil. Bak çocuklarına. Hadi git. Hadi git. Hayır istemiyor işte, o istemiyor. Demek ki sen istemiyorsun. Kara köpek seni. Kendi başının çaresine bakmayı öğrenmiş. Arkadaşlarından da ayrılmış. Kardeşlerinden. Hayat da garip ya.
Babaanne böyle tavuk ne? Ay, yani civciv ne yapıyor? Tuvaletini ne?
Böcek arıyor, böcek arıyor. Böcek arıyor.
Babaannen ona annelik yapıyor İkra.
He. Bak şimdi ona böcek bulsam böcek bulduğundan yiyor.
Çünkü annesinden ayrılmış ya. Böyle eşinmeyi falan öğretiyor ona.
Artık onun annesi babaannem oldu.
He.
Evet.
Ama babaannem de gerçekten iyi bir şeymiş. Baksana annelik yapıyor.
Hmm.
Ha bu solucan var. Ha bak. Buldun mu? Şunun gözü yok mu göremiyorum.
Babaanne, sevebilir miyim?
Dur, şu anda solucan arıyor İkra.
Solucan arayacak. Kocaman solucanlar yiyor.
Yiyor mu?
Çok büyükler yiyor. Kafasından depeliyor. Heh, burada herhalde, burada.
Buldun mu? Biz de yardımcı olalım. Kara köpeğe.
Baba, ben de yardımcı olacağım.
Hadi bakalım, sen de yardımcı ol.
Buldum. Ay.
Buldu. Dur İkra, dur. Dur. Dur dur.
Ay, solucan yiyor. Solucan.
Yuttu mu?
Yuttu.
Tamam, protein ihtiyacını da karşıladık. Tam oldu şimdi. Heh, heh. Bir de büyük tavuk gibi eşin sanki bak. <laughs> Bunlar bakmıyor. Hay arkadaşlar. Yani bu içgüdüsel bir şey ya. Eşinme. Bir yerleri böyle didişleme, bir şey yapma. Arama, bulma.
Dur şuraya kaz.
Çok güzel değil mi İkra? <laughs> Ama bütün sürüden ayrılmış. Tek başına kalmış artık. Onlar mı bunu istemedi? Bu mu onlar istemedi? Aykırı kişilik.